Hocam, ağız kokusu neden oluşur ve nasıl kurtulabiliriz?
İlk olarak ağız içi sebeplere bakalım. Aktif çürükler, uyumsuz ve eski protezlerin varlığı, diş taşı ve plak varlığı ağız içi kokuya en çok sebep olan şeylerden birkaç tanesi. Bunlardan kurtulmak için profesyonel bir yardım alıp diş hekimine başvurarak çürüklerimizi temizletmeliyiz. Uyumsuz ve eski protezlerimizi yeniletmeliyiz. Diş taşları ve plaklarını temizletmeliyiz. Bu işlemlerden sonra size anlatılan doğru diş fırçalama yöntemi ve diş ipi kullanımıyla ağız kokusunu minimuma indirebilirsiniz. Ayrıca dil ve yanak temizliği en çok atlanan ve ağız kokusuna sebep olan durumlardan bir tanesi. Dişlerimizi fırçaladıktan sonra yanak içlerini ve dilin üzerinin temizliğine ekstra özen göstermeliyiz. Bunların dışında ağız kokusuna sebep olan durumlardan bir tanesi sindirim sistemi rahatsızlıkları. Hastamızın ağız içi tüm problemlerini çözmemize rağmen ağız kokusu devam ediyorsa kendisini bir tıp hekimine yönlendiriyoruz.